Arifi Revegeri Hazretleri Silsile-i Aliye'nin 10.sudur. Buhara'ya yakın 30 kilometre uzaklıkta bulunan Riveger köyünde dünyaya geldi. Küçük yaşta tahsile başladı. Zeka ve kavrayışının parlaklığı sebebiyle hızla ilerledi. Bu esnada ilim ve hikmet sahibi, ibadet şartlarını harf harf yerine getiren, insanları doğru yolu göstermede zamanın kutbu olan Abdülhalik Goncduvani Hazretleri ile tanıştı ve bütün dünyası da değişti. Daha ilk günde ebedi saadet tacının başına konduğunu hissetti. Derhal kendisine kalben bağlandı ve onu çok sevdi. Vefatına kadar hiç ayrılmadı. Tasavvufta bağlanmak demek, çok sevmek ve itaat etmek demekmiş efendim. Arifi Revegeri Hazretleri bir gün çarşıda büyük alim Abdülhalik Goncduvani Hazretleri ile rastladı. Baktı ki şeyh yüklenmiş evine erzak götürüyor. Edeple yaklaştı. Eşyaları taşımak için izin istedi. Şeyh yükünü Arif'e verdi ve beraberce eve gittiler. Eşyaları bıraktıktan sonra bir saat sonra gel yemeği beraber yiyelim de dedi. Rivegeri evden ayrıldıktan sonra kendisinde bir boşluk hissetti. Kalbinde bu boşlukta sadece Abdülhalik Goncduvani'ye karşı hizmet aşkı vardı. Bir saat sonra eve gitti, iltifatlar gördü, evlatlığa kabul edildi. Hocası Abdülhalik Goncduvani'nin hayatları boyunca hizmetleriyle şereflendi. Onun pek çok feyizlerine, bereketlerine kavuştu. Hocasının vefatından sonra yerine geçip talebelere kendisi ders vermeye başladı. Pek çok talebenin hidayetine ve evliyalık makamlarında yüksek derecelere kavuşmalarına da vesile oldu efendim. Bunlardan biri de Mahmud-u İncir Encir Fanevi Hazretleri'ydi. Vefatından sonra bu zat da halifesi oldu. Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyyesini çok iyi bilirdi. Onun unutulmaması için nasihatlerinde üzerinde durur, tarif ederdi. Sünnet-i şeriflerin yaşanması için çok gayret gösterdi. Onun böyle gayretine karşılık Cenab-ı Hak da kendisine büyük makamlar ihsan etti. Uzun bir ömür yaşadı. 116 yaşında Rivgir'de vefat etti. Kabri de oradadır efendim. Fi emanillah.